Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Konumuz Mucorales'e dair olacak. Diğer ifadesiyle de zigomiçetlere dair konuşacağız. Klinik pratiklerde en sık karşımıza gelen türü de bu ailenin Rhizopus türleri olacaktır arkadaşlar. Şimdi soruda bize küf dendiğinde en başta aklımıza şu ikisi muhakkak gelsin. Bir Aspergillus, ikincisi de Mucorales'ler şeklinde. Peki hocam aralarındaki fark nedir? Cevap, eğer soruda size 45 derecelik açıyla dallanan septalı hif diyorsa Aspergillus bu ikisinden. Eğer soruda size 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hiften bahsediyorsa da Mucorales'i düşüneceğiz. Tekrar ediyorum, konu çok önemli. Eğer soruda size 45 derecelik açıyla dallanan septalı hif diyorsa bu ikisinden Aspergillus'u, eğer soruda size 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hiften bahsediyorsa da bu ikisinden Mucorales'i düşünmemiz gerekiyor. Peki soruda bize anahtar kelimeler nasıl verilecek? Birincisi metabolik asidozu olan hasta. Mesela örneğin diyabetik ketoasidozu olan hasta birinci anahtar kelimemiz olacak. İkincisi az evvel size bahsettim. 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hifler. Hadi örnek bir soru yapalım beraber. Diyabetik ketoasidozu bulunan hastada özellikle burun çevresinde siyah renkli lezyonla giden bir vakadan bahsedecek. Örneğin mikroskopide incelenmesinde 90 derecelik açıyla dallanan septasız ifler ifadesi geçecek arkadaşlar. Bir diğer yine önemli özelliği de çıkmış çıkacak sınav sorusudur. Hem YEDUS'ta hem TUS'ta geldi. Beta glukan testi negatif. Normalde İnvaziv mantar enfeksiyon tanısında kullandığımız testtir beta glukan testi. Fakat birincisi Cryptococcus neoformans'ta, ikincisi zigomiçetlerde yani Mucorales'te negatif gelmektedir. Yine bir diğer anahtar kelimemizde normalde mantarlar geç ve güç ürüyorlar. Fakat Mucorales ailesi 2 ila 3 günde Petri plağını ağzına kadar dolduran kadifemsi yünümsü kolonilerle karakterizedir arkadaşlar. Yani hızla üremektedir. Yıldızlarımızı atıyoruz. Mucoraleslere dair önemli bir sınav sorusu da biliyorsunuz mantar sporu bakteri sporundan farklı olarak hem üreme hem enfeksiyonla ilişkilidir. Eski tarihli çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Peki konumuzla ilgisi nedir? O halde mantar sporu eşeyli ya da eşeysiz olabilir. İşte çıkmış sınav sorusu, buraya yıldızlar. Şekilde de gördüğünüz üzere Mukoraleslerin eşeysiz sporuna spor anjiyospor adı verilmektedir. Buraya yıldızlar arkadaşlar. Ve gelelim tedavisine. Şimdi klasik tedavisine mukoraleslerde amfoterisin B verilir. Buraya yıldızlar. Başka cerrahi yapılır. Çıkmış YEDUS mikrobiyoloji sınav sorusudur. Mukoraleslere etkili olan azol hangisi diye sordular. Cevap posakanazol. Nasıl aklımızda tutalım? Mukorun bile posasını çıkartan azol posakanazol şeklinde. Yine textbookların ifadesiyle isavukonazol de mukoraleslerin tedavisinde kullanılabilmektedir. Özetle arkadaşlar bu dersten aklımızda kalması gerekenler: birincisi, diyabetik ketoasidozu bulunan hastada özellikle burun tutulumuyla seyreden siyah renkli bir lezyondan bahsetti. Mikroskopisinde 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hiften bahsediyorsa mukoralesler aklımıza gelmesi gerekiyor. İkincisi, beta glukan testi negatiftir. Birincisi Cryptococcus neoformans, ikincisi mukorales yani zigomiçetlerde. Üçüncüsü, kliniklerde en sık karşımıza gelen tür Rhizopus türleridir, Mucorales ailesine dair. Ve dördüncü olarak arkadaşlar tedavide amfoterisin B verilir, cerrahi yapılır. Azollerden de posakanazol ve isavukonazolü unutmayacağız arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.